Bu yol kardeşimizin de ifade ettiği gibi istikamettir. Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem o devre göre genç yaşına rağmen estağfurullah festakim kema umirte ve men tâbe ma'ak. Habibim, emrolunduğun üzere dosdoğru hareket et. İstikamet bu ayeti celile Nebi-i Ekrem'in sallallahu teala aleyhi ve sellem saç ve sakallarını ağartmıştır. Şimdi Sami Efendi Hazretleri boy ve bos olarak hakikaten boylu ve boslu. Fakat diyeceksiniz ki geçen de ifade edildi 50 kiloya düştü diye. Hayır, 28 kiloya kadar düşmüştür. 28 kiloyu siz nasıl hesap edersiniz? Boylu ve boslu bir kimse için sadece bir iskelettir. Ama Cenab-ı Hak velilerine öyle bir güç vermiştir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a 70 peygamberin gücü, veliye de 70 racülün güç ve kuvveti vardır. O zafiyette olan Üstaz-ı Alimizin ayakkabısını giydirirken ellerini güçlü ve kuvvetli bir kimse rahat giysin diye arka kısma bıraktığında elim kırılacaktı diyor. Sene 80. Sami Efendi Hazretleri ile üstazımız musafaha ederler. Burada vekaletten söz edildi. Hemen onu ifade edip buraya geçmek istiyorum. Vekalet şu. Mesela kardeşimiz buradaymış. Müftü kardeşimiz diyelim ki onlar bütün müftüleri Van'da bir toplantısı var. Ne yapıyor? Yerine bir vekil kimse bırakıyor. Bir vekalet var, bir de asalet var. Sözün yerli yerince ifade edilmesi gerekir. Hasan Efendi Hazretleri vekil değil, asildir. Gelişi fahri kainattandır sallallahu aleyhi ve sellem. Babaları Kayseri'den konuşacağız. Onu bitiremeyiz zaten. Hacı Ahmet Atasayar rahmetullahi aleyh Medine'de konuşuyor. Bizzat bizim de bu konuşmaya şahit olmamızı arzu etti ve şunu anlatıyordu.
Esad Erbili Hazretleri üç kimseye icazet verir. Diğer dolu hulefa var. Ama bu üçüne icazette şeyh tabirini kullanır. Birincisi Cide Müftüsü Hüseyin Efendi, ikincisi Sami Ramazanoğlu Kaddesallahu Sırra, bir üçüncüsü de Şeyh Mustafa Hulusi rahmetullahi aleyh dedem. Konuşulan bu. Bunu bizzat söyleyen de Sami Efendi Hazretleri'dir. Şimdi bizim üzerimizde hak ve hukuk olarak manevi cihetiyle demek ki Arifan-ı İlahi'nin daha büyüktür. Bizim hakiki kimliğimize kavuşmamıza vesile olmuştur. O kimlik Mü'minun suresinde baştaki 10 ayet celledir. O kimlik Ahzab suresinde, şimdi sayam tek tek. Ahzab suresinde 35. ayeti celiledir. Bu ayeti celilelere baktığımız zaman kimliğimizi görürüz. Burada yine anlatıldı. Talaslı Hafız Efendi. Hadise şu. Tebrik ediyorum kardeşlerimizi, bildiklerini anlatıyorlar. Burada çokça görevliler var. Onların arasında Hasan Efendi Hazretleri çok genç. Askere gitmeden önce daha dedem hayattayken kendisine icazet verilmiş. Artık bunun üzerinde durmaya gerek yok. Bak bizim Kayseri'nin bir tabiri vardır. Katmerli veli. Üstazımız için kullandıkları tabir bu. Şimdi eski ihvanları göremiyoruz. Bu minberin diğer kısmında, böyle sağ tarafında otururlar. Hep murakabe halindeydi onlar. Ve tanıyorum Allah'ın izniyle. Sadece bundan 5 sene önce gördüğüm eski ihvanlardan bir zat bizi de tanıdı, şunu söyledi buradan çıkarken. Dedim, Ramazan Efendi, ben size bir şey diyeceğim. Bunlar bu şekildeydi. Bana dedi ismi azam duası öğretildi. Onlar hakikaten hal ehli insanlardı.
Bizden istenen şu, ara ara bazı önemli hususları maddeler halinde söylemek istiyorum. Dilimizin en efdal sözü nedir? Hep birden buyurun. La
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Muhammedun Resulullah kelime-i tayyibesidir. Bedenimizin yapacağı fiil olarak en önemli hareket nedir? En önemli vazife namazdır. Hal olarak müşahededir. Onlar müşahede ehli kimseler bir kısmı. Onun için bunların anlatılması kadar zor bir şey yoktur. Hadise şu. Burada Atasayar Ahmet Efendi'nin anneleri de bulunuyor. Biz onların makamını ifade edemeyiz. Yani Rabiatül Adeviye makamında şurada burada o bize düşmez. Neden derseniz, cezbetun min cezebatir Rahman tuvazi amelet sakaleyn. Onların göz açıp yumuncaya kadarki taati insanların ve cinlerin ameline denktir. Bir an önceki hal ile 2 dakika sonraki hal değişir. Onun için halini, makamını böyle bir dereceyle bilmem falanla ölçmek bize düşmez. O Rabbimizle kendi arasındadır. Onun Duha suresinde de anlamları vardır. Estağfirullah ve lesevfe yu'tike rabbuke feterda. Allah Celle Celaluhu sana lütfedecek, sen de razı olacaksın Habibim. Bu ayeti celilenin içerisinde o dereceleri görürsünüz. Ve fevga kulli zi ilmin alim ayeti celilesiyle Sure-i Yusuf'ta her bilen üstünde bir bilen vardır. Hal ve makam olarak bizim gireceğimiz iş değildir o. Bizim sevgiyle ve saygıyla karşılarız. Hadise şu. Şimdi onların arasında çok genç iken Cenab-ı Hak ihsan buyurmuş. Konuşurlar. Çantayı müsaade edersiniz. Konuşurlar, anlatırlar. Bambaşka bir coşkunluk hasıl olur. Coşkun bir hal meydana gelir. Öyle ki cemaat kendinden geçer.
Hatta hulefadan bir kısmı öyle bir aşk, öyle bir şevk içerisinde ki füyuzat-ı ilahiyenin çokluğundan dolayı tahammül edemez, ta dışarılara çıkarak kapıyı ve duvarları çizercesine Allah'ım nedir bu aşkı ilahi ya Rabbi diye kendinden geçerler. O zamanki sandalyeler ağaçtan, o Talaslı Hafız Mehmet amcayı tanırız. Büyüklerimiz Hakk'ın dostlarını öyle herkesten de sormazlar. Ondan sorarmış, Hasan Efendi ile görüşüyor musunuz diye. Tabi halleri birbirine uyan kimselerdir onların. Şimdi Esad-ı Erbili Hazretlerinin şehadetini ve oğulları Ali Efendi'nin Gavs-ül Azam, onun da dar ağacına çekilişini dedem rahmetullahi aleyh görür biiznillahü teala. Onlar aşkın şehididirler ve şehadet için de can atmışlardır. Bunları anlatırken o sandalyeden Allah diye bir cezbe hali tekrar üzerine düştüğünde sandalye dağılır. Şimdi Üstazımız Hazretlerinin hali çok müstesna. Onun için biz onu anlatmakta hakikaten zorlanıyoruz, anlatamıyoruz. Sohbeti var. Yani böyle meşayi anlatılırken sohbet şeyhi denir. Var. Bunun yanında evrat ve ezkar veriyor. Bir de halinden istifade ettirme durumu. Onun için sohbet ettiren insanlarımızda aranan hususiyet budur. Ne yapalım? İdare edeceğiz. Bu evsafı yakalayabilmek öyle kolay değil. Halinden istifade ettirebilecek. Yine bitmesi mümkün değil. Hacı Şaban Efendimiz'den de bir söz söylendi. Sami Efendi Hazretleri Kaddesallahu sırra buyuruyorlar ki, şer'i şerif, şeriatimiz Şaban Efendi'den incinmemiştir diye. Öyle bir Allah'ın sevgilisi. Biz ilkokulu bitirdik, işte İmam Hatip'e girdik, üstadımız ziyarete geldiler.
Eski evleri vardı. Bu halı dükkanlarının, mağazalarının ötesinde. Tabii yıkıldı onlar. Orada 20-30 ihvan oturuyor. Böyle biri cezbelendiği zaman hepsi birden Allah diyor. Mesela birisinde cezbe hali olduğu zaman hepsi birden böyle elektriklenir gibi Allah deyiveriyorlar. Böyle dizlerine vuruyorlar. O hal mevcuttu. Ve bir de bakışları Allah'ın nuru olduğu için İttekû firâsetel mümin fe innehu yanzuru bi nurillahi azze ve cel, Allah'ın nuruyla nazar etmesinden olacak ki zaten murakabenin tesiriyle çokça durmak hasebiyle iki büklüm halindeydi. Gönül alemine döne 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 secde halinde, böyle rükû halinde mübarek bir insan halinden istifade ettiler. Şöyle gözünü başını az bir kaldırıp gözünün ucuyla baktığı zaman bütün dervişler elektrikleniyor, hep birden Allah diyorlar. Böyle halinden faydalanan, istifade eden bir kimse. Üstadımız çokça anlatıyor, Şaban Efendimiz diyor. Elini öptüğüm zaman bir şey hissettim. Tabii anlatılmaz. Bazen hatıralar derken anlatılacak olan var, bir de anlatılamayacak olanlar vardır. Sonra Hasan Efendimiz buyururlar ki, oğlum himmet etti diye. Himmetli veli olmak öyle kolay değil. Bunlar bir kere hazır. İşte dedem rahmetullahi aleyh Hazretleri Esad Erbili Hazretlerini bulunca, işte şeyhim bana arşı mı gösterecek, levh-i kalem mi gösterecek deyince Mustafa Efendi bir insanın hidayetine vesile olmak kızıl develeri infak etmekten daha hayırlıdır deyince orada bulunan iki halifeden biri bir diğerinin dizine işaret eder. Der ki herhalde buna hilafet verilecek. Gözlüye gizli olmaz derler. Derhal his buyururlar. Derler ki Mustafa Efendi öyle bir ocak kurmuş ki, öyle şer'i şerife riayetkar bir zat ki her şeyini hazırlamış, sadece bir çakmak mı diyelim, bir kibrit mi diyelim, bir ateş mi diyelim, onu yakmak kaldı. Onu sen ve ben değil, inşallah olur. O herkesin çakacağı bir ateş değildir o. O ancak zamanın kutbuna, zamanın kutbu azamına, Sami Efendimiz gibi zamanın kutbul aktabına ait bir iştir o.
O çerağı onlar yakarlar. Yeter ki biz hazır hale gelelim. Derler ya Esad Erbili Hazretleri, efendim biz rabıta halinde nasıl olacak? Dizimizin dibine mi varacağız? Dizimizin dibine mi? Ne olacak? Buyurur ki onlar şarktan doğan bir nur gibi, bir ışık gibi, bir güneş gibidir. Siz yeter ki kalbinizi açın, faydalanırsınız diye. Dünyanın hadiseleri belli. İki tane eser aldım ve her zaman da onu muhafaza ediyorum. İki tane eser, onu koruyorum. Ramuzel Hadis'te ahir zaman Mehdi'sinin alametleri ve kıyamet alametleri. Artık kıyametin bütün alaimi belirmiştir. Küçük alametleri sadece büyüğü kalmıştır. Buna göre bir hazırlık, buna göre bir gayret ve bir çaba. Efendimizin bu noktada böyle mevzular değişik değişik konuşuyorum. Sebebi kendimizi nasıl kurtaracağız, nasıl biz hidayete ereceğiz, onun için söylüyorum. Bizi bu dönemde kurtaracak olan dualardır. Efendimizin bu husustaki mübarek sözünün bir tanesini diyeyim. Duanın nazil olan ve olmayan belaya faidesi vardır. Ey Allah'ın kulları, duaya sarılın o günde buyuruluyor. Said-i Nursi Kaddesallahu Sırra Üstazımız dua hususunda ibadet anlamını vermiştir. İbadet ve taate buyuruyor. Burada dolu hadis-i şerifler, fitne ve belalara kurtulmanın çareleri haber verilirken, mesela bir kimse şu üç şeyi yaparsa imanın tadını tadar. Yalnız Allah'a kul olur. La ilahe illallah der, gönül hoşluğu ile zekatını verir. Yaşlısını, zayıfısını, hastasını, adisini değil fakat malının ortasını verir. Muhakkak ki Allah onun en güzelini sizden istemez, lakin en kötüsünü de emretmemiştir. Nefsini tezkiye eder. Denildi ki nefsini tezkiye etmesi nedir? Buyurdu ki kişinin nerede olursa olsun Allah'ın kendisiyle beraber olduğunu bilmektir.
Ve dolu hadis-i şerifler. Cenab-ı Hakk'a tam bir dönüşten başka yapacağımız hiçbir şey yoktur. Bunun Kur'an-ı Azimüşşan'daki ifadesi münibtir. Okuduğumuz zaman Kaf suresinin 2. sayfasında Estaizu billah ve uzlifetil cennetu lil muttakine gayre ba'id hâzâ mâ tu'adûne likulli evvâbin hafiz men haşiyer rahmâne bil gayb ve câe bi kalbin munib udhuluhâ biselam zâlike yevmul hulud lehum mâ yeşâûne fîhâ ve ledeyna mezid İlâ ahir sure sallallahu aleyhi ve sellem. Burada 5 tane esas geçer. Büyüklerimizi anlatmak arz ettiğim gibi bizim gibi kimselere düşmez. Allah onları Celle Celaluhu anlatıyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da vasfediyor. Biz zor tanıyoruz. Onlar himmet ehli, mübarek kimselerdir. Bazen böyle meyvelerde görüyoruz, Mesela karpuzdur. Böyle kulpunu böyle biraz kıvırıyorlar. Kulpuyla oynuyorlar. Daha olmamışken olur gibi bir hal arz ediyor. Eğer gayretimiz olmazsa, çabamız olmazsa, bunların emrettiği şekilde dikkat ve riayet etmezsek, zor olgunu derler mümkün değildir. Bunu da İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırra ifade ediyor. Bugün sabah elime aldım. Sadat-ı Kiram'ın tarikinin mebnası, yani bu yolun esası, şeriat-ı mutahharanın ahkamını hıfz üzeredir. Gavs-ı Semedani, Kutbu Rabbani, Müceddidi Elfisani, Ahmed-i Faruki Es-Serhendi Kaddesallahu sırrı Hazretleri, İslam'ın edebinden birine riayet etmek, isterse bir kerahati tahrimiye diyelim o olsun, değil tahrimiye, tenzihiye olsun. Yani yapıldığı zaman bir günah yok. Ayağını kıbleye doğru uzatmış. Bu bir günah değil. Ama orada kıble vardır, Kabe vardır diye tazimen eğer ayağını çekecek olur, uzatmayacak olursa bu ecirdir ve mükafattır. Bu bile buyuruyor, zikir, fikir, murakabe ve teveccühten üstündür.
Bizim bütün riayet edeceğimiz budur. Bizden o haller, evet, zuhur eder. Bizim itikat kitaplarımızda var. Enbiyanın mucizesi, Evliyaullah'ın kerameti hak. Zuhur eder, olmaz değil. Olur. Kerim olan insanlarda, müstakim olan insanlarda zuhur eden bir haldir. Ama şer'i şeriften bir kerahat buyuruluyor. Onların tenzihi olanı, yani yapıldığı zaman belki günah olmuyor ama terk ettiği zaman ecre nail oluyor. Bundan uzaklaşmak bile zikir, fikir, murakabe ve teveccühten daha üstündür diye buyuruluyor. O zaman